Sayın seyirciler, Van'ın Erciş ilçesinde korkutan bir yangın çıktı. Çubuklu mahallesinde çıkan yangında ev, ahır ve odunluk kullanılamaz hale geldi.
Görüntülerin adresi Van. Olay sabaha karşı ilçenin Çubuklu mahallesinde meydana geldi. Engin Karadeniz isimli şahsa ait evde bilinmeyen bir sebepten dolayı çıkan yangın kısa sürede büyüdü. Büyüyen yangın yanındaki ahır ve odunluğa da sıçradı. Haber verilmesi üzerine bölgeye gelen Van Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı, Erciş İtfaiye Grup Amirliği ekibinin müdahalesiyle yangın kontrol altına alındı. Ev, ahır ve odunluğun kullanılamaz hale geldiği yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.